My angels keep it at bay. Can't blame the people for trying. Just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave. To kill it. Stop. To kill it. Just let me fall to my
Hey Raze.
Hello.
One minute.
Well, you know, one minute. One minute. Okay.
My English is so bad.
Uh, what? Uh, your English?
No, I'm Turkish.
Ha?
I am from Turkey. Okay.
Nice.
Bak ben ne diyorum? I am Turkish. Ben Türkçe diyorum.
Dolduruyorum.
Sıçtım. Zaten.
Dolduruyorum.
Gidiyorum.
Dolduruyorum.
Söndü. Orada. Hadi bakayım. City.
Tam kafadan.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Sage, you have the spike.
Spike'ı yerleştir. Tertemiz.
Nice, nice.
Çöp çıkardık. Evet. Dolduruyorum.
Bak şimdi küfür edeceğim. Hey Reis.
Hey.
Repeat after me, okay. This is so easy. Easy word, okay. Amına.
I.
Amına.
I can't. I uh, what? Amına?
Yeah, yeah, yeah. This uh, First, this first word.
What, what does it mean?
First word.
Zafer hayattır.
Amına koyayım. Amına koyayım.
Uh, no, I'm sorry.
Say?
I can't repeat it.
Amına koyayım. Amına koyayım.
Birden fazla düşman görüldü.
Abo adam görüp de diyoruz.
Can lazım.
Reis. So easy.
Zıplayalım.
When I die. Yes, sola, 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 sola is.
There's one backside. Careful.
Aa, çok kötü oldu.
Ne dediğini anlamadım bu arada.
Can you repeat that bunu abi?
Bir dakika oğlum, küfür ne demek amına koyayım?
Gidiyorum.
Abi amına kodumun yerinde takılma da.
Ben neredeyim amına koyayım?
Biri gitti.
İyi çaldı ha. Abi.
Ne görecekler ki?
Adamı bir mermi attı ya. İnanılmaz.
Burası. Spike düştü. Ah. Dolduruyorum. Spike bende. Duvar kuruldu. Bir düşman kaldı.
Cross'un niye yerde olmuş?
Uzun yerde.
Kaldı kaldı az daha kaldı.
Besin tamam mı?
Azıcık indi amına. <laughs> Sen kapısı.
Ya sikeceğim seni ya. Amına koyayım. Hey reis.
Alanlarına yakalanmayın.
Hello.
Amına koyayım is Turkish swearing, okay?
Spike orada.
And so eh, so bad word. Küfür amına koyayım, anla işte. Yumruğu çekeceğim ağzına bak.
Harbiden.
What?
This Turkish, Turkish. Is normal amına koyayım.
Kıyameti koparacağız.
What is he saying? <laughs> Please tell me, what is he saying?
Jet, shut up. Sikerim seni Jet.
C C C C Türkler geldi. C C C C.
C C C C. Ottoman Empire.
Spike bende.
Orospu. Oh, really so nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice. Nice yalnız. Gökay al eli.
Oh.
They're all inside.
Alırım bu arada.
You're so bad man. This one kill.
Nice try.
<laughs> Don't nice try. So bad you're.
Yarrak gibi oynadım, sen ne diyorsun? Yeah.
Yeah. I love you.
Yeah, me too.
Kardeşim.
Oh yeah.
Ah.
Zıplayalım.
What the fuck are you doing bro?
Gözlerini...
What's your problem?
Ortada düşman görüldü. Spike'ımız Spike ortada düştü.
Oh, I'm taking Sheriff.
Spike ben.
Taking.
John, you can revive someone. You should revive a Jet.
Sure.
Görevin daha bitmedi.
<sighs> Okay.
Kaç kaç.
Hmm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh my god.
Spike ortada düştü.
Omen, Omen left. Right, right, right. Right, right, right.
Tertemiz.
Oh my god.
Ah.
Oh, you said right, and then I don't know.
<laughs>
I'm sorry.
Ya sus sikerim. <laughs>
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Sus sikerim.
Şansa bak.
N C, N C. No problem.
Hmm. Reis, where are you from?
Norway.
Ana anama.
Yo, where are you from? I am from Turkey.
I'm from Turkey.
Sen Türk müsün?
Bacımsın. Ha?
Amına kodumun salağı, ne Türksün sen? Amına sikerim.
<laughs> Nasıl delirdim abi?
Türk sen niye söylemiyorsun amına koyayım? Yarım saattir burada Türkçe konuş. Bye.
Ne oldu?
Dolduruyorum.
Gidiyorum.
Amdan. Amdan götten.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Gökay var ya ölümden son anda kaçtım. Şundan da şundan da ciddiyim bak. Kesin ölürdü.
Ne geldi? Ok mu geldi?
Ş- şok oku diyorum amına koyayım.
One ropes, careful here.
Gacı oynuyor bu arada.
Başka yok mu?
Bak gacının, gacının killini çaldım.
Good job.
Dolduruyorum.
Sikimde mi?
Oğlum bak killini çaldım. Killini çaldım ve good job dedi abi. Böyle bir şey yok ya.
Bu iş bende.
Kültürlü insan.
Emeklerim abi işte.
Bir düşman kaldı.
Geri geldim. Gidiyorum.
Hey.
Yem çıktı.
Nice fly. I don't believe flying.
You don't believe in flying?
Yes. This raise me. Yeah, sure.
Orada.
Throw the grenade. Yeah, yeah. Throw, throw.
Fare labirenti bilir avucunun içi gibi benim yine piçikimin içini başucumdaki melekler.
Catch. Catch, catch.
Alan.
Bacım sen çok iyisin bak, boş yapma. <laughs> This Turkish.
Sağ ol.
<laughs>
Ne gülüyorsun amına kodum?
Kes sikerim ben onu.
Dolduruyorum.
Yok.
Zıplayalım.
Dolduruyorum.
Oh.
Good job.
We speak Turkish with me.
Av başladı.
Ne yaptın lan?
Biri indi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Gideceğim onu lan vurdum.
Son otuz saniye.
Gökay.
Ha.
Kanka ben de şu an siyah ekran biliyor musun?
Tek tabanca.
<clears throat> Oh my god, professional player.
Biz Bahia çocuğuyuz.
Yeah.
Thank you.
This So good.
Bomba gibi.
What's your rank?
Teçhizat lazım.
What my rank is? Um, uh, silver.
Yes. Silver.
Yeah, but I don't deserve it. I should be in bronze.
Really?
Yeah. I was kind of carried into silver.
You are so good.
Teşekkür
You are not silver.
I'm not. I'm bronze. <laughs>
Hoşuna gitti bak.
Üstlerine
<laughs>
Spike orada.
Thanks.
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Hey Jet, don't taking Odin, please. I love you.
Yoksa ananı
You are so good man. Yürü.
Vay.
Yürü. Yürü etme amına koyarım seni ha.
Sikerim lan ben konuşma.
Dolduruyorum.
Gidiyorum.
Adam burada amına
Hazır mıyız? Çanta yolda.
Nice ulti. Nice ulti.
Öldü.
I thought she was in the. Oh my god. Sage on site.
Spike ortada düştü.
Peki Omen buraya nasıl gitti?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulti.
Hayır. Omen ulti atmadı.
Bilen.
Şu zakolar arkalarını kollasın.
Yamacı at ya.
Silah lazım.
Hey Reis, how old are you?
I'm fifteen.
on beş.
I turned sixteen this November.
İstedim amına kodum ve alsana.
Teşekkürler.
Aa, November hangisi?
Neyin Omen'miş?
Son kalan yoru kazanır.
Kulaklarını sikeyim. Kasım in kaçı? Ananın amı <laughs> diyeceğim bak şimdi. Orospu çocuğu.
Zıplayalım. Bu iş bende. Geri gel.
What of more?
<laughs>
Guys.
What?
Don't die. I'm so bad. Shit, I kill you. Prank.
Spike bende.
Jet. This warning round, bro, okay. Come to follow me, follow me, follow me. I'm making goal.
Do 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 do.
Nice, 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 nice. Shut up, bro.
Spike yerinde.
Kes sikerim. Do do. Do do.
Du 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 du. Kaldır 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 beni, kaldır beni, kaldır.
Görevin daha bitmedi.
I'm low H P.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Hey Reis. Repeat after me. Amına koyayım. Please, please. It's so easy. Repeat after me. Okay.
A M
Selam.
Amına koyayım. Amına.
Na.
Amına. Okay. Amına koyayım.
Zıplayalım.
Yok ama oynayacağın oyunu sikeyim kanka. Öyle bir giriş mi var ama?
Sürpriz.
Can ver, can ver.
Yok verdim amına koyayım zaten sikem.
I didn't see it.
Çıkışa bak amına koyayım, nasıl öldüm lan ben?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Bak.
Bir düşman kaldı.
Omen, Omen inside, inside.
Tek tabanca.
Kalbim.
He's just better.
Vandal benim mi lan?
Raise.
Yeah.
Repeat after me, please. Okay. Please.
Sas ne demekti lan?
Birlikte.
Aptal demek mi? Neydi?
Uh, what?
Reyna, what the fuck are you doing man?
Gidiyorum.
Don't Raise, tell us you to sus.
Bu iş bende. Geri gel.
Bekle. Tells to you sus.
Kopyam öldü.
<laughs> Adam can istiyor oğlum, can versene adama.
Jack, can you bring the spike here?
Spike'ı da alın gelin artık hadi. Resul.
Zıplayalım. Yem çıktı.
Hold on, I'm coming to you.
Gökay amına koyayım orada ne yarrak diyorsun kanka?
Av başladı.
Yemiyorum işte, sıkıntı orada. Canım az ki kanka. Hiçbir şey yapamıyorum.
Yem çıktı.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Nice.
Thank you.
Bizim orospu çocuğu Reyna bana susmamı söylüyormuş. Çocuğun. Anasını gökten şimdi.
Ortada düşman var.
Bak şimdi bak nasıl kill alıyorum seyret.
Gidiyorum.
Amına koyayım iki dakikadır dalgaya vuruyoruz. Bu orospu çocukları da kendilerini Türklerden iyi sanıyor. Canım falan yok ona.
Spike yerleştirildi.
Yem çıktı. Zıplayalım.
Git hadi onun arkaya git hadi hadi hadi. Timingini sikeyim senin ya.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü. Aa, kassanız alırdınız belki.
Good job.
I'm so good man.
Hmm.
Heal atayım gel aradan.
Gidiyorum.
Aradan gel. Gel.
Körüm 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 körüm. At.
İyileştiriyorum.
Yük yok. Ah.
Dolduruyorum.
Taban.
Gitmedi gidemedi. Gidemedi gidemedi.
Spike yerleştirildi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Nice.
Ha, okey.
I kind of blocked my satchel, but it, it's all good.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
All good.
Duvar kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh shit. <laughs> Kanka bir taktikler var. Böyle bir şey yok Gökay. Bak bu maçtan sonra izleyelim sen de seç taktiklerini. Bak bak Gökay adam şöyle yapıyor kanka. Burada bekle.
Burası.
Bu el duvara harcayacağım. Ne yapıyor biliyor musun kanka? Zıplıyor amına koyayım. Şuraya doğru bir atıyor. Adam ta şurada amına koyayım. Şuranın hizasında.
Burası.
Amına koyayım gelene geçene bir koyuyor şuradan.
Burası.
Şuradan. Bak şimdi.
Vay amına.
Bak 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 seyret.
Hı.
Bariyer kuruldu.
Ay ananı avradını sikeyim senin. Bende vandal var solunda.
Yem çıktı.
Çanta yolda.
Geçtiler ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl oluyor kanka ya bu?
Orospunun piçi.
Bu iş bende.
Geri gel.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Guys. Um, aa, four and three one Sentinel. Sentinel değil. Support amına koyayım. Ne Sentinel? Resul kendi gaf kendi götünden kelime uyduruyorsun. Amına koyduğum.
Düşman görüldü.
Olursun.
Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Kendi flash'ıma nasıl kör oldum?
elli dokuz. Yoru.
They're all here.
Kaldıracak lan bunu.
Sıradaki gelsin.
Shift'le gir gireceksen.
O beni öldürecekti. Abi ya. En azından zevk alıyorum abi. Görüyor musun? Yoruyla güzel oyun. Yani şu an kötü oynuyorum ama.
Bariyer kuruldu.
Ananın.
Abi nasıl amına koyayım ya? Ya nasıl amına koyayım ya?
Kopyam öldü.
Bıçaklandı. Ortada düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi millet koşarak vuruyordu
Abi millet
Spike ortada düştü.
bu silah.
koşarak vuruyor amına koyayım. Harbi biz eliyoruz gideceğim. Surprise. Hey Reis.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
What?
Aa beni mute'lamamış.
What is it?
How are you?
What?
Yeah yeah how are you?
Av başladı.
I'm not playing.
Ortada düşman var.
Gidiyorum.
Ya abi siktir olup gider misin ya?
Yerde kal.
Ya abi adam ayakta sprey atıyor Gökay ya.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Bay bay.
Baksana amına koyayım vuramıyorlar oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sakat.
Bir düşman kaldı.
Mid. Mid mid. Oğlum sağında mı?
Şuradan gittim.
Sorry sorry sorry.
Spike yerleştirildi.
Anasını sikeyim. Ne iki dakikada yaptı lan onu.
Giderken yapmıştır Gökay. <laughs>
Abi oradan geldi. Arkada olduğunu biliyorsun amına koyayım. Nereye gitti lan?
Kanka oradan attı. Soldan rampadan dolaşıyordur. Yukarıdan bakar. Bence sağından geldi. Aynen.
Son sayı.
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Raze, what's your name?
Well, my name is, I'd rather not say.
Why?
<laughs> Uh, I'm not just not comfortable with it. You can just call me Cars.
Hı? Ne dedi?
Anlamadım. İngilizce konuştu. <laughs> Hey Reis, add the friend.
Duvar kuruldu.
What?
Zıplayalım.
Friend list. Admin.
And <laughs> no, I'm sorry, I don't really friend people.
Bu iş bende.
Please. Gerçek insanlar diyor. Gerçek insanlar. Anladım.
Geri gel.
You are my real friend.
Spike B'de düştü.
Hey Reis, you are my really friend.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu amına koyayım?
Bu benim.
Dolduruyorum. Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Gördün mü?
Teçhizat lazım.
<clears throat> Omen'la Sage'i nasıl arkaladım?
Teşekkür ederim.
Yoru oynuyorsan spray transferini güzel atman lazım. <clears throat> Spray transferine çok iyi alışıyorum bu Yoru'da. İki kişilerdi, ikisi de garajdaydı, önlerine bakıyorlardı. Bir açtım ultiyi. Omen'a vurdum, hemen şeye döndüm, Sage'e döndüm.
Flash at, flash at.
Spike A'da düştü.
Şansın kötü.
One more, one more.
Gidiyorum.
Yoru, Yoru middeydi kanka.
Biliyorum. Hala midde olabilir.
Abi skin flash'ını orospu çocuğu.
Yem çıktı.
Bir düşman kaldı.
I'm one H P.
Ya yüz kırk vurdum. Abi bir mermi daha gitse ölüyormuş amına koyayım.
Kanka bu şans değil de ananı avradını ipten sikeyim ya.
Bu adam alır eli.
Ayakta kalan son oyuncu.
<clears throat>
Ama ben doymadım.
Abi ona biçim şans kanka ya. Adam ipteyken vuruyor.
Hele beni yakala.
Orospunun.
Abi benim bir kirala. Ananı sikeyim.
Spike ortada düştü.
Oh my god. Oh my god Jett, what the fuck are you doing?
Oo.
Senin için.
Jett. Ananı avradını sikeyim senin orospu çocuğu, ne yaptın amına koyayım?
Zıplayalım. Ya.
Ay kötü yakalandım.
Ha?
<clears throat>
And she might.
Dolduruyorum.
Sage might be there.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Never mind, she moved away.
Enemy is beside.
Önündekini vuramayınca üç kill aldı arka arkaya amına koyayım.
You can res someone.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hmm, sana kaldı el.
Av başladı.
Git kaldır bir.
Burası.
Şşş.
Sahtekar öldü.
Sorry, sorry.
Saldıranlar kazandı.
G G.
I'm so bad.